Merhaba, kasadan bankaya para girişi işlemini gerçekleştirmek için işlemler menüsünde yer alan banka ve bankanın içerisindeki banka hesap işlemleri seçilir. Karşımıza gelen banka işlemleri ekranında ekle butonuna tıklanır. Bu kısımdan bankaya para girişi yapacağımız için bankaya para girişi olarak işlem türümüzü belirliyorum. İşlem numaramız otomatik bir şekilde gelmiş oluyor. Belge nosunda bu kısma tıklayarak işlem nosuyla aynı getiriyorum. Kendimiz de belge numarasını değiştirebiliriz. Banka seçiminden ise bul diyerek Ziraat Bankası T L hesabıma para girişi yapmak istediğim için bu hesabı seçiyorum. Belge tarihimizi sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi olarak giriyorum. Açıklamayı bu kısımdan ekliyorum. Mevcut olan standart bir açıklama var. Eğer kendimiz de bir açıklama oluşturmak istiyorsak ekle butonuna tıklayarak buraya kodu, adı ve açıklamamızı işlem türümüze göre girebiliriz. Standart açıklamayı seçiyorum. İşlem şubemizi merkez şubesi olarak belirledikten sonra tutarımızı bin beş yüz T L olarak belirleyelim. Kaydet diyerek banka işlemimizi kaydına tamamlamış olduk. Şimdi bunun kontrolünü sağlamak için kartlar menüsünde yer alan banka ve banka hesap kartları seçilir. Ara ve bul diyerek Ziraat Bankası T L hesabına ait banka hareketleri sekmesine geliyorum. Hareketleri bul diyerek bin beş yüz T L tutarında bankaya para girişi sağlanmış olduğunu görüyorum. Tekrar bankamıza para girişi sağlayalım. Bu kısımdan yeni diyorum. İşlem türümüzü bankaya para girişi olarak seçiyorum. İşlem nomumuz otomatik olarak geldi. Bu kısma tıklayarak belge nosunun da otomatik olarak gelmesini sağlıyorum. Bankamızı tekrar Ziraat Bankası T L hesabı olarak seçelim. Belgemizin tarihini sıfır iki sıfır bir iki bin yirmi olarak değiştiriyorum. Açıklamaya gelerek standart açıklamamı giriyorum. İşlem şubesini merkez şubesi olarak seçtikten sonra iki bin T L'lik bir bankaya para girişi işlemini gerçekleştiriyorum. Kaydet diyerek banka işlemini kaydetmiş oluyorum. Bunun kontrolünü de tekrar yapalım. Kartlar, banka ve banka hesap kartlarına giriyorum. Ara, bul diyerek Ziraat Bankası T L hesabımı seçiyorum. Banka hareketleri sekmesine gelip hareketleri bul diyerek önceden yapmış olduğumuz bin beş yüz T L'lik bankaya para girişi tutarını, ardından biraz önce yapmış olduğum iki bin T L bankaya para girişimizi görmüş oluyoruz. Toplam borç, alacak ve bakiye kısımları ise burada yer almaktadır.